Orun Püre kullanıyorum. Orun Püre'den son derece memnunum. Daha önce potasyum nitrat kullanıyordum. Fakat Orun Püre ona bakış daha etkili, daha güzel, içini daha güzel dolduruyor. Daha hesaplı olduğu için Orun Püre kullanıyorum. Hale gittiğim zaman son derece oradaki verdiğim kişiler onun daha neden böyle olduğunu soruyor mesela. Ben diyorum ki Orun Püre kullanıyorum. Orun K'yı ben sekiz dokuz yıldır kullanıyorum.
Verimde olsun, meyve yapısında olsun, ağacın sağlığında. Yani her konuda memnunuz yani.
İyi biberi gübreyi önce Orfin Pul'u, yani Orfin Pul diye bir gübre tanıttılar arkadaşlar bize. Onun üstünden biz ilk başta ona toprağa beş on çuval bir atıyoruz. Orbin K, Orbin Pul beraber. Ondan sonra cama tarlayı sürüyor, patozlattırıyoruz. Ondan sonra fidanı dikiyoruz. Fidan bir müddet öyle suladıktan sonra ondan sonra Orbin Pul'u üçer beşer kilo yavaş yavaş devam ediyoruz. Suyun içinde eritiyoruz. Ondan sonra damlamadan haftada veya on günde bir Orbin Pul'u veriyoruz yani. Tonaj çok süper getiriyor Orbin Pul'u saldın mı? Yani ağaç çabuk geliştiriyor Orbin Pul. Yani ağaç çiçeklemesi, yani şişmesi çabuk oluyor yani. Misal on günde dolmayı on beş günde topluyorsan Orbin Pul'u saldın mı on günde veya dokuz günde topluyorsun.